Marine Le Pen'in en temel vaatlerini kaçak göçmenlerin sınır dışı edilmesi, yasal göçmen sayısının iki bin yirmi beş yılına kadar iki yüz binden on bine düşürülmesi, şüpheli görülen Müslümanların ikamet ettiği adreslerin sistematik olarak aranması, camilerin denetlenmesi, cezaevindeki Müslümanların kontrol altında tutulması, çifte vatandaşlığa son verilmesi oluşturuyordu. Polise olağanüstü yetkiler vermek istediğini söyleyen Le Pen, öğrencilerin güvenliğini gerekçe göstererek her okula bir polis kampanyasını hayata geçireceğini de açıklamıştı. Marine Le Pen iktidara gelmesi halinde Fransa'nın Avrupa Birliği macerasını sonlandırmaya da niyetliydi. Avrupa Birliği Anlaşması'nın feshedilmesini ya da ulusal egemenlik haklarına saygı duyacak şekilde yeniden biçimlendirilmesini istiyordu ve Fransa'yı Euro bölgesinden çıkaracağını vaat ediyordu. Le Pen, Avrupa Birliği gibi NATO üyeliğine de sıcak bakmıyordu. Amerikan yörüngesinin terk edilmesini ve Afrika'da yeniden bir etki alanı oluşturulması gerektiğini savunuyor, yani Fransa'nın sömürgeci günlerine özlem duyduğunu gizlemiyordu. Bu vaatlerde yüzde on sekiz oy alan Marine Le Pen ikinci turda hangi adayı destekleyeceğini bir Mayıs'ta açıklayacağını söyledi.
Evet, şimdi Paris'e uzanacağız. T R T Türk temsilcisi Arzu Morin telefon attığımızda. Arzu merhaba, kolay gelsin.
Merhaba Buket.
Aslında tam da kaldığımız yerden devam edelim. Marine Le Pen bir sürpriz yaptı ve yüzde yirmiye yakın bir, bir oy oranıyla çıktı seçimlerden. Oldukça aslında e, radikal önerilerle birlikte gitmişti seçime. Hem bunu nasıl değerlendirmek lazım bunu soralım. Hem de şimdi yeni dönemde Marine Le Pen'e giden oylar e, oldukça belirleyici olacak. Sarkozy'ye gideceği şeklinde yorumlar da var ama tabii işler de değişebilir. Sarkozy e, önümüzdeki bu on üç günü Le Pen'in oylarını ve tabii diğer oyları da almak için nasıl geçirmeyi planlıyor? Bu da diğer sorum olsun.
Evet Buket, Marine Le Pen'in sürpriz çıkışı aslında daha önce kampanyanın ortalarında belirlenmişti ancak son dönemlerde ciddi bir düşüş olduğu söylenmişti. Hatta yüzde on iki ile on dört arasında oy alacağı bile söylenmişti. Dolayısıyla elde ettiği skor yüzde on sekiz nokta bir, biraz önce İçişleri Bakanlığı'nın son kesin resmi rakamları açıklamasıyla öğrendik ki on sekiz nokta bir oranında hala babasından yüksek bir skor, parti tarihinin en yüksek skoru. Bunu neye borçlu Marine Le Pen? Birincisi, partiyi şeytani imajından kurtaracağım iddiasıyla gelmişti. Genel kurulu kazandığında, genel başkanlığı kazandığında e, aşırı sağ parti olmadıklarını, muhafazakar bir parti, muhafazakar sağ bir parti olduklarını sık sık tekrarladı. Bu duygunun, bu e, ideolojinin Avrupa'da yükselmekte olduğunu, artık Avrupa'nın daha fazla yabancı kaldıramadığını, e, biraz öncesini sıraladığınız iddiaları birbiri ardına, politikaları birbiri ardına tekrarladı. Bu politikalar neden şimdi bu kadar destek buldu? Bunun nedeni, en önemli nedeni tabii kriz. Kriz altında ezilen Fransızlar e, çözüm arayışındalar ve bu oylar solda aşırı radikal sola gittiği gibi sağda da aşırı sağa kaydı. E, krizin çıkışına formül olarak Marine Le Pen on bir milyon yoksulluk sınırı altında yaşayan Fransızın beş milyon Fransız işsizine karşı artık yabancıları kaldıramayacağını, Avrupa politikalarının Euro krizinin nedeni olarak da Avrupa Birliği'ni gösteriyor ve Avrupa Birliği'nin de artık bir şekilde daha sıkı bir disipline girmesi gerektiğini savundu. Tabii kriz altında ezilen pek çok dar gelirli işçi, genç ve öğrenci Marine Le Pen'e oy verdi dün. Bunu nasıl analiz etmek gerekiyor önümüzdeki ikinci tur seçimlerle ilgili olarak? Bugün yapılan bir anketten söz etmek istiyorum. Marine Le Pen'in yüzde on sekiz civarındaki oyunun yüzde altmışı Nicolas Sarkozy'ye gidecek. Yani yarıdan biraz fazlası Sarkozy'yi destekleyecek ikinci turda. Ancak yüzde on sekizi Hollande'ı destekleyecek. Çünkü Sarkozy'nin de tarzına karşı çok sert bir tepki var Marine Le Pen'in seçmeni içinde. Bunun yüzde yirmi ikisi ise e, oy oranı yüzde yirmi ikisinin ise beyaz oy atacağını, yani ne Sarkozy ne Hollande ikisi de bu krizden çıkmaya yeterli değil şeklinde açıklamalarda geldi. Bugün Marine Le Pen'in e, genel başkan yardımcısı kendisi bizzat beyaz oy atacağını açıkladı. Ne zaman belli olacak bunlar? Hani kafalardaki ilk soru. bir Mayıs'ta Marine Le Pen bu konudaki eğilimini açıklayacağını söyledi. Nicolas Sarkozy de bu sabah bir Mayıs'ta büyük bir miting gerçek çalışanlarla, gerçek işçilerle, erken kalkan Fransız işçisiyle, yoğun ve ağır koşullarda çalışan, kriz altında ezilen işçilerle bir Mayıs'ı kutlayacağını ilk kez beyan etti. Fransa tarihinde bu ilk olacak bir sağ parti daha bir Mayıs'ı kutlayacak.
Evet.
Bu gene, geleneksel olarak sosyalistlerin düzenlediği bir bayram şeklinde geçiyor Fransa'da. İşte hem Marine Le Pen hem de Sarkozy bir Mayıs'ta meydanlara inecekler ve bugün, yani seçimlerden altı gün önce e, ne tür bir eğilim e, göstereceklerini açıklayacaklar. Tabii bu ana kadar da pazarlıklar çok yoğun şekilde gidecek. Zira ikinci turdan sonra Marine Le Pen'in bu sabah söylediği gibi üçüncü tur var. Yani Haziran ayı başında yapılacak milletvekili seçimleri var. bin dokuz yüz yetmiş beşten bu yana e, seçimlerde olan, siyasette olan Marine Le Pen'in partisi Front National ilk kez e, bin dokuz yüz yetmiş dokuzlarda sanıyorum otuz milletvekiliyle parlamentodaydı. O gün bugündür giremiyordu parlamentoya. İlk kez uzun süreden bu yana ilk parlamentoda da sesini duyurmaya, parlamentoda bir grup kurmaya çalışacak bu kez.
Evet, Arzu Morin'e teşekkür edelim. Paris'ten aktardı. Fransa'da seçim sonuçlarının ardından konuşulanları, e, Le Pen'in oylarının kime gideceği e, sanıyorum belirleyici olacak Fransa'daki seçimler için. Şimdi e, bir başka adaya geçelim. Seçimin ilk turunu yüzde on bir oy oranıyla tamamlayan Mélenchon ikinci turda Hollande'ı destekleyeceğini açıkladı. Hollande'a göre daha sol bir çizgiyi benimseyen Mélenchon bugün bin üç yüz euro olan aylık brüt asgari ücretin bin yedi yüz euroya çıkarılmasını, emeklilik yaşının altmış ikiden altmışa düşürülmesini ve herkes için haftada iki gün tatil olmasını vaat etmişti.
Fransa'da seçim öncesi en çok dikkat çeken adayların başında sol cephe lideri Jean-Luc Mélenchon geliyordu. Anketler Mélenchon'a desteğin sürekli arttığını söylüyordu. Pek çok anket Mélenchon'un oy oranını yüzde on dört ila on altı bandında gösteriyordu. Bu da sol cephe liderinin üçüncülük için aşırı sağcı Marine Le Pen'le yarışacağı anlamına geliyordu. İlk tur sonuçları açıklandığında görüldü ki Mélenchon yüzde on bir oy oranıyla üçüncülüğü Le Pen'e kaptırdı. Mélenchon ikinci turda Hollande'ı destekleyeceğini açıkladı. Komünistlerin adayı olmasına karşın bir komünist olmayan Mélenchon aslında Fransız halkının yakından tanıdığı bir siyasetçi. Komünist Parti ile Sosyalist Parti'nin ittifakı bin dokuz yüz seksen bir yılında seçimlerde zafere ulaşınca Fransa'daki beşinci Cumhuriyet'in ilk solcu Cumhurbaşkanı François Mitterrand da Elize Sarayı'na oturmuştu. Mitterrand'ın genç kurmayları ise daha sonra başkanlık yapan Lionel Jospin, Sosyalist Parti'nin bugünkü adayı François Hollande ve Jean-Luc Mélenchon'du. Sosyalist Parti'nin hep sol kanadında yer alan Mélenchon bir dönem mesleki eğitimden sorumlu bakan yardımcısı sıfatıyla hükümete de girdi. Ancak Sosyalist Parti adayı Jospin'in iki bin iki yılındaki seçimlerde ikinci tura dahi kalamaması Mélenchon'un siyasi kariyerini de köklü biçimde değiştirdi. Parti içinde kendisini sosyalist sol olarak adlandıran yeni bir kanatta mücadele eden Mélenchon, iki bin beş yılındaki Avrupa Anayasası referandumundan hayır oyu çıkmasında önemli rol oynadı. Sosyalist Parti iki bin yedi yılındaki seçimlerde de hezimete uğrayınca Mélenchon bazı komünist partiler ve küreselleşme karşıtlarıyla beraber Sol Parti'yi kurdu. Ve seçimlerde Komünist Parti ile Sol Parti'nin oluşturduğu Sol Cephe'nin Cumhurbaşkanı adayı oldu. Jean-Luc Mélenchon kampanyasını hem Sarkozy hem de eski yoldaşı Hollande'ı hedef alacak şekilde biçimlendirdi. Önce insan sloganıyla yola çıktı ve beşinci Cumhuriyet'in miadını doldurduğunu, altıncı Cumhuriyet'in yeni değerlerle inşa edilmesi gerektiğini savundu. Sol cephenin adayı krizin etkisini arttırdığı bir dönemde ekonomi konusundaki radikal vaatleriyle de dikkat çekti. Bu vaatlerin arasında her türlü spekülatif borsa işleminin bloke edilmesi, çalışanların şirketlerini satın almalarına izin verilmesi, pazar günleri iş yerlerinin açılmasının yasaklanması, herkes için haftada iki gün tatil, bugün bin üç yüz euro olan aylık brüt asgari ücretin bin yedi yüz euroya çıkarılması, bir şirkette en yüksek maaşla en düşük maaş arasındaki farkın azami yirmi kat olması, yılda iki yüz bin sosyal konut inşa edilmesi ve emeklilik yaşının altmış ikiden altmışa indirilmesi gibi başlıklar yer alıyordu. Mélenchon'un programında ayrıca kürtaj hakkının anayasal güvence altına alınması, laiklik yasasının kelimesi kelimesine uygulanması, üç yaşından on sekiz yaşına kadar zorunlu eğitim, sağlık hizmetlerinin Sosyal Güvenlik Kurumu tarafından yüzde yüz geri ödenmesi ve nükleer enerji konusunda referandum düzenlenmesi gibi öneriler de vardı. Bu vaatleriyle yüzde on bir oranında oy alan Mélenchon seçmeninin ikinci turda Hollande'ı desteklemesi bekleniyor.
İkinci turda Le Pen'in oylarının Sarkozy'ye, Mélenchon'un oylarının da Hollande'a gitmesi bekleniyor. Kendini merkezde konumlayan Bayrou ise yüzde dokuzluk oy oranıyla tıpkı bir önceki seçimlerde olduğu gibi yine kilit noktada.
Demokratik Hareket Partisi'nin lideri François Bayrou, Fransa seçimlerinin ilk turunu yüzde dokuzluk oy oranıyla beşinci sırada tamamladı. Bayrou, iki bin yedi yılında Sarkozy'nin göreve geldiği seçimlerin sürpriz ismiydi. İlk turda oyların yüzde on sekizini almayı başarmış ve ikinci tur öncesi belirleyici bir konuma gelmişti. İspanya sınırındaki Pireneler bölgesinde doğan Bayrou'nun asıl mesleği edebiyat öğretmenliği. Aktif siyasete de bundan otuz yıl önce doğduğu bölgede başladı. Fransa ise adını bin dokuz yüz doksanlı yılların başında Edouard Balladur tarafından Eğitim Bakanlığı'na getirildiğinde öğrendi. Aynı kabinede Nicolas Sarkozy de Bütçe Bakanı ve hükümet sözcüsüydü. Bayrou dört yıl Eğitim Bakanlığı yaptıktan sonra bin dokuz yüz doksan sekiz yılında Fransa'nın belki de en Avrupa Birliği yanlısı siyasi hareketi olan Fransız Demokrasi Birliği'nin liderliğine getirildi. Ancak zaman içinde merkez sağın klasik yaklaşımına karşı çıkan Bayrou iki bin yedi yılında Demokratik Hareket Partisi'ni kurdu. Bayrou, Cumhurbaşkanlığı seçiminde yüzde on sekizlere varan oy oranını yakalamış olsa da aynı yıl yapılan genel seçimlerde varlık gösteremedi. Partinin şu anda sadece üç milletvekili ve dört senatörü bulunuyor. Bayrou'nun siyasi çizgisi daha çok Avrupalılığa dayanıyor. Avrupa Birliği'nin çıkarlarının Fransa'nın ulusal çıkarlarından daha üstün olduğunu düşünüyor ve bu çıkarların korunması için tüm Avrupa Birliği ülkelerinin oylarıyla birlikte bir başkan seçilmesini talep ediyor. Ve Avrupa Birliği içinde diğer üye ülkelerin tepkisini çekmeyecek bir şekilde Fransız-Alman dengesinin kurulması gerektiğine inanıyor. Bayrou'nun iç politika ve ekonomiyle ilgili vaatleri diğer adaylara göre daha geri planda kaldı. Daha çok kurumsal reformların ön plana çıktığı Bayrou'nun programında hükümetteki bakan sayısının yirmi ile sınırlandırılması öngörülüyordu. Bayrou ayrıca tüm milletvekili ve senatörlerin parlamentodaki oylamalara katılmasını mecburi hale getirme ve yolsuzluktan hüküm giymiş siyasilerin kamusal yaşama geri dönüşlerini yasaklama vaatlerinde bulunuyordu. Seçimlerde oyların yüzde beşinden fazlasını almış siyasi partilerin parlamentoda temsiliyeti için karma seçim sistemi yaratacağını söyleyen Bayrou, kamuya ait medya kuruluşlarının başına getirilenlerin Cumhurbaşkanı tarafından atanması geleneğine son vereceğini ve ülkenin ulusal haber ajansı A F P'nin bağımsızlığını koruyacağını vaat etmişti. Cumhurbaşkanı ve bakanların maaşlarını yüzde on, Cumhurbaşkanlığı sarayının harcamalarını ise yüzde yirmi keseceğini de seçim programına yazmıştı. Bu vaatler Bayrou'ya yüzde dokuz oranında oy getirdi. Ancak bu oran bile onu kilit bir noktaya taşımaya yetti. Sarkozy'nin Bayrou'ya ikinci turda vereceği destek karşılığında başbakanlık teklif edeceği seçim öncesi dile getirilen iddialar arasındaydı. İkinci turda muhtemel bir Sarkozy-Bayrou ittifakı sola karşı zafer kazanmanın tek yolu olarak görülüyor.
Evet, Yeditepe Üniversitesi öğretim üyesi Profesör Doktor Haluk Kabaalioğlu şimdi telefon attığımızda. Merhaba, hoş geldiniz yayınımıza.
Teşekkür ederim efendim ben.
Aslında ikinci tur için oy hesapları şimdiden yapılmaya başlandı. Pazarlıklar da bir taraftan devam ediyor. Az önce Paris'ten e, temsilcimiz Arzu Morin son rakamı açıkladı. İçişleri Bakanlığı'nın e, açıkladığı son e, veriye göre Marine Le Pen yüzde on sekiz nokta bir oy oranını aldı. E, ve dün yapılan bir kamuoyu yoklaması da bu oy oranının yüzde altmışının Sarkozy'ye gideceğini, yüzde on sekizinde Hollande'a gideceğini, geri kalanında beyaz oy vereceğini, yani kimseye oy vermeyeceğini söylüyor. Dünkü o e, kamuoyu yoklaması. Yüzde altmış oyu Le Pen'in Sarkozy'ye yetecek mi?
Evet. Sarkozy'ye yetmesi pek beklenmiyor. Aslında Le Pen ve partisi daha önceki seçimlerde de oyları şuna verin veya buna verin gibi liderlerin herhangi bir yönlendirme yaptığını görmüyoruz. Gerçi şimdi Marine Le Pen babasının bu politikasını değiştirir mi değiştirmez mi bilemiyorum ama önümüzdeki hafta bir açıklama yapacağını belirtti. Ne var ki diğer adayların, yani sol adayların ki Mélenchon'dan sonra Eva Joly isimli Norveç'ten gelmiş ve hakim olarak, savcı olarak e, Cumhurbaşkanlarını yargılamaya kadar giden bir tecrübesi olan ve Yeşiller Partisi'nden, Yeşiller Partisi lideri, onun da iki nokta küsur bir oyu var ve onun da Hollande'a gideceği anlaşılıyor ve daha önce yapılan anketlerde ikinci turda Hollande'ın kazanmasına e, kesin gözüyle bakılmaktaydı. Tabii bu neticelerden sonra burada bir değişiklik olabilir mi? Sarkozy bütün gücüyle e, ikinci tura asılacağı anlaşılıyor. Burada tabii önemli olan bir televizyon önünde karşılıklı bir tartışma yapmaları söz konusu.
Evet.
Hatta bunun tarihi bile sanıyorum iki Mayıs olarak belirlenmişti. Sarkozy şimdi sadece tek bir tartışma olmasın, üç ayrı tartışma yapalım. Bunlardan birisi işte sosyal konular olsun, ekonomik konular ve uluslararası ilişkiler gibi konular olsun şeklinde e, televizyon tartışmalarının sayısını arttırmaya çalışıyor.
Bu ısrarı nasıl değerlendiriyorsunuz peki siz?
Fakat e, neyi efendim?
Bu ısrarı, yani normalde bugüne kadar hep bir kez olmuş bu tarz tartışmalar televizyon önünde ama şimdi o e, üç defa olsun diyor. Bir ısrar söz konusu. Bunu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Tabii Hollande şimdiye kadar hiçbir şekilde bakanlık olarak veya üst düzey görevde bulunmadığı için onun daha tecrübesiz olacağı varsayımından hareketle belki sıkıştırabilirim diye düşünüyor ama e, François Hollande'ın da televizyonlarda son derece etkili konuştuğu ve bunun altında kalmayacağı söyleniyor. Fakat kendisi madem ki daha önce biz sadece bir e, televizyon görüşmesi şey yaptık, bir de kalsın şeklinde bir tutum aldı.
Evet. Peki şimdi olasılıklar arasında daha yüksek görünüyor Hollande'ın yeni Cumhurbaşkanı olması Fransa'nın. Eğer bu olasılık gerçekleşirse aslında çokça zamandır da Fransa ile Türkiye arasındaki ilişkiler özellikle Ermeni iddialarının suç sayılması nedeniyle de gergin zamanlar geçirmişti. Yeni dönemde nasıl etkilenir sizce? Ne bekler iki ülke ilişkilerini?
Şimdi özellikle e, Ermeni iddiaları yanında e, biliyorsunuz Fransa Sarkozy'nin girişimiyle e, katılma müzakerelerinde belli bazı müzakere e, dosyalarını bloke etti.
Evet.
Bu e, Türkiye'nin Avrupa Birliği ile olan ilişkilerini gerçekten son derece önemli bir ölçüde etkiliyor. Şimdi François Hollande daha önce Türkiye'ye karşı daha olumlu yaklaşımları varken seçimde Sarkozy'nin kamuoyunu daha da tahrik edebileceği düşüncesiyle Türkiye'nin önümüzdeki beş yıl üye olamayacağına ilişkin bir takım e, beyanlarda bulundu. Hollande kendisi e, Türkiye'nin üyeliğine karşı olsa bile Sosyalist Parti'de gerçekten Türkiye'nin üyeliğini destekleyen, Türkiye'nin üye olmasının sadece Fransa'ya değil Avrupa Birliği'ne de büyük yararlar sağlayacağını belirten çok önemli politikacılar var. Bunlardan birisi eski Adalet Bakanı Elizabeth Guigou bizim Yeditepe Üniversitesi'ni ziyaret ettiğinde, evet Hollande şu anda bazı olumsuz söyler söylüyor ama e, Cumhurbaşkanı olduktan sonra kendisinin Türkiye konusunda daha olumlu bir tutum almasını ben kuvvetle ihtimal dahilinde görüyorum demişti. O bakımdan her halükarda Hollande'ın seçilmesi bizim A B ilişkilerimize olumlu etki yapar. Maalesef e, oy kaygısıyla Ermeni seçmenlere bir takım taahhütlerde bulunduğu anlaşılıyor ama bunların da zamanla e, etkisinin kalkacağını düşünüyorum.
Evet, şimdi siz de az önce söylediniz Sarkozy bu dönemi çok iyi değerlendirmeye çalışacak diye. Aslında iddialardan, daha doğrusu konuşulanlardan biri de Bayrou'ya başbakanlık teklif edeceği. E, bu ihtimalin gerçekleşme olasılığı var mı sizce? Eğer öyle olursa, çünkü işler biraz daha değişecek gibi görünüyor. Ne dersiniz?
Bayrou'ya başbakanlık teklif etse dahi acaba Bayrou'ya oy verenlerin kendisini burada Sarkozy ile işbirliğe gitmesini olumlu karşılayıp karşılamayacağı önemli. Bunun bir e, adeta bir Bizans entrikası gibi karşıya çıkması söz konusu olacak. Kaldı ki François Bayrou Avrupa Birliği konusuna son derece önem veren ve sizin de altyazılarda belirttiğiniz gibi Avrupa Birliği'nin Fransa'nın çıkarlarını e, üzerinde olduğunu dahi söyleyen bir e, politikacı. Bunun samimiyet derecesi olumlu etkiden çok olumsuz etki de yapabilecektir diye düşünüyorum.
Evet.
Çok teşekkür ederiz Profesör Doktor Haluk, Haluk Kabaalioğlu, Yeditepe Üniversitesi öğretim üyesi. Evet, bu bağlantıyla birlikte e, dün Fransa'da gerçekleşen Cumhurbaşkanlığı seçimlerinin genel bir toparlamasını yaptık. E, sonuçlar ne oldu? İkinci turdan neler bekleniyor? Böylece bu bölümü noktalıyoruz. Şimdi fotoğraf altı ile devam edeceğiz. Bugün dünyada neler olmuş, işte onlara bu kez de foto muhabirlerinin gözünden bakacağız. Ve böylece bir Dünyamız detayın daha sonuna geldik. Tekrar görüşmek üzere. Şimdilik hoşçakalın.